I've got to reach you. I've got to see you. Let the light shine down on me. When the day breaks and the sky is changing colors into something new, I wanna see it with you. Sunrise, I wanna see you again. Promise that you'll always stay. Sunrise.
Herkese merhaba. Merhaba Cansu. Kanalıma hoş geldiniz. Sen de hoş geldin öncelikle. Ee, bu video birazcık değişik e, olacak benim için diye düşünüyorum. Çünkü ilk kez böyle bir challenge'ın içinde kendimi buluyorum. YouTube kanalım zaten çok e, eski bir kanal değil. Daha yeni yeni kurmaya başladım ve içine yeni yeni içerikler yüklediğim bir kanal. Ben Cansu'yla sanırım geçen sene yazın İtalya vlogundan sonra daha fazla haşır neşir olmaya başladım. Çünkü Cansu'nun bütün İtalya e, önerilerini Instagram'da ona da göndermiştim. Hatırlar belki, hatırlarsın Cansu. Benim tutkularım aslında seyahat etmek benim için son dört yılın en büyük tutkularından bir tanesi olmaya başladı. Çünkü çok böyle hani bucket listlerin en üstünden başlarsın ya olaylara. Ben o şekilde başladım. İşte Kuzey Işıkları, Bernina Express vesaire seyahat etme konusunda bu anlamda e, çok fazla bir merakım var. Yani dünyayı çok fazla merak ediyorum daha doğrusu. Çünkü çok fazla kültür var, çok fazla alan var, çok fazla yeni insan var. Ee, benim mesleğim, e, belki bazı takip edenler vardır izleyenlerden, bilenler de bilir, müzisyenlik yapıyorum ben. Ee, bu anlamda gerçekten dünyayı çok merak ediyorum. Yani yaptığım mesleklere doğru orantılı olaraktan işte ben cello çalıyorum, piyano çalıyorum vesaire. Bu yurt dışında bu insanlar neler yapıyor veya bu insanlar nelere katılıyorlar, yarışmalar vesaire. Çok fazla bu anlamda e, meraklarım var açıkçası. Bu tutkuların dışında e, Video çekmek böyle son dönemlerde bana birazcık kendimi mutlu da hissettirmeye başladı. Böyle değişik bir şeylerle uğraşmak, değişik bir e, aktiviteler yapmak gibi bir şey aslında bu. E, Çünkü hayatımın belli bir kısmını bir yerlere kaydediyorum, birileriyle paylaşıyorum, izleyenler oluyor, izlemeyenler oluyor. Bunu yaparken birazcık aslında çekiniyordum. Hani nasıl yaparım, ben böyle bir şey yapabilir miyim, yapamaz mıyım diye. Ama aslında böyle bir şeyi çekinmeye gerek olmadığını fark ettim daha sonralarda. Çünkü bir kere işin içine girince bence tamamen kendinizi buna veriyorsunuz. Şu anda müzisyenlik yapıyor ve piyano öğretmenliği yapıyor olmama rağmen ama böyle sürekli bir video çekmek istiyorum. <laughs> Sürekli bir video çekmek istiyorum ve sürekli bir şeyler anlatmak istiyorum. Birileriyle, yani bildiğim bir şeyleri başkalarına aktarmak istiyorum ve başkalarından bildiğim şeyleri de yapmaya çalışıyorum aslında. Bu anlamda gerçekten benim son zamanlardaki en büyük tutkularımdan bir tanesi. Ee, seyahati bir kenara bırakacak olursam, çünkü malum pandemiden kaynaklı hiçbir yere gidemiyoruz şu anda. Bu dönemi tamamen video ve kendimi kaydetmek, kendimle ilgili bir şeyler yapmak, kendime e, YouTube ve video çekmek konusunda bir takım e, bilgiler kazandırmaya çalıştım açıkçası. Çünkü çok fazla şey bilmiyorum bu konuda. Yeni yeni kendimi bu şeyin içerisinde bulmaya çalıştım. Ee, bu challenge aslında izlediğimde e, Cansu'nun videosunu şeyden, tatilden dönüyordum ve arabada izledim. Ee, ve bir anda işte fırsat bu şeklinde ben birazcık böyle izledim videoyu. Çünkü e, gerçekten e, Sony'nin çıkarttığı kamerayı da incelemiş oldum birazcık. Ciddi anlamda vlog çekmek isteyenler ve YouTube'da videolar e, paylaş, içerikler paylaşacak olan kişiler için bence mükemmel seviyede e, iyi bir kamera e, çıkartmış. Tabii bu kamera neden benim olmasın ki diye de bir soru sormadım değil açıkçası. Ee, yani çok fazla kişi yükleyecektir diye düşünüyorum bu şeyi, videoyu. Umarım güzel olur. Umarım beğenilir benim videomda. Ama beğenilmese bile bence Cansu'yla birebir bir video çekmeye yakın olmanın aslında ilk adımlarını atmış da olduk bu noktada.
Burası da hayatımın yüzde yetmiş seksenini geçirdiğim evimin salonu. Çünkü, e, piyanom burada, daha sonra cellom burada. Sürekli bir şeyler çalıyorum, sürekli çalışıyorum, sürekli bir aktivite yapmaya çalışıyorum. Ben İstanbul'da yaşıyorum. E, müzik konusunda aslında bu anlamda çok şanslıyım. Çünkü, e, çok fazla seçenek, çok fazla alternatif var. Aslında video konusunda da çok fazla şanslıyım. E, çünkü bence birçok yere göre, e, güzel kareler yakalayabileceğiniz bir şehirde yaşıyorum ben. E, umarım şu an emin olmamakla birlikte şehirden birkaç, e, video kareleri de koymaya çalışacağım buraya. Çünkü yaşadığım şehri, e, eğer İstanbul'da değilseniz sizlerin de görmenizi istiyorum. Çünkü bence İstanbul, hmm, Avrupa ile Asya'yı birbirine bağlayan ve Avrupa'daki bazı şehirlerden hatta çok çok daha güzel bir şehir. E, umarım beğenmişsinizdir. Umarım beğenmişsindir Cansu. <laughs> Hani çünkü bazen kamera önünde konuşmak gerçekten çok zor olabiliyor. Ben bunu çok zor, yani ilk video çektiğim zamanı hatırlıyorum. Ee, aşırı zorlanmıştım. Ee, aşırı, e, kekemeledim ki bence hala kekemeliyorum. Ee, umarım, e, tatlı bir video olmuştur. Böyle bir challenge için, e, öncelikle Sony'ye ve sonra da Cansu Akın'a bize böyle bir fırsat tanıdığı için ben çok teşekkür ediyorum. E, kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanala abone olmayı hele hiç ama hiç unutmayın. Çünkü özellikle bizim gibi yeni başlayan YouTuber'lar için bunlar çok çok önemli şeyler. Kendinize iyi bakın. Bay bay.